Herkese günaydın. Ben Melisa. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte hula hoop ve bir de pilates bandım ile birlikte yaza zayıflamaya hazırlık pratiğimize başlayacağız. İsterseniz siz de yoga matinizi, pilates lastiğinizi ve hula hoop'unuzu, ekipmanlarınızı hazır edip benimle pratiğe başlayabilirsiniz. Hula hoop'u yanlardan tuttun, nefes al, yukarı uzan. Nefes ver, down. Nefes al, yukarı uzan. Hula hoop'u yukarı kaldır. Başı geriye atabilirsin. Nefes ver, down. Son kez nefes al, kolları aç yukarı doğru. Boyun geriye, yavaşça, yumuşak ve nefes ver. Şimdi nefes aldım, twist yapıyorum. Göğüs kafesini yana açıyorum. Omurgayı sıkıştırmadan nefes ver. Tekrar merkeze gel, nefes al. Göğüs kafesini kalçadan yukarı kaldır ki omurgan sıkışmasın ve twist, nefes verdim. Nefesi burundan aldım. Verebiliyorsan şu an burundan. Veremiyorsan ağızdan. Tekrar nefes al. Nefes ver. Twist. Son kez yapıyorum. Nefes aldım ve nefes verdim. Diğer taraf nefes al. Nefes ver. Ve yavaşça hula hoop'u bırakıyorum. Şimdi yavaşça ayağa kalktım. Biraz stretching yapıyorum. Nefes aldım. Kalçayı yukarı doğru itiyorum. Ellerle hula hoop'tan destek alabilirsin. Hafif başı düşürdüm. Gerekirse dizleri bük. Burada sırtı açıyorum önce. 1, 2, 3. Kalça yukarı doğru. Dizleri bükebilirsin. 5. Omurgayı açtım burada. Kürek kemiklerini yanlara doğru açıyorum. 6, 7, alt karın içeride. 8, 9 ve 10. Kal burada. Kolları uzatabildiğin kadar uzattın. 1, alt karın içeride. Omurgayı uzat, uzat. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Yavaşça yere uzandım. Hula hoop'u tuttum. Ayaklarımdan destek alıyorum. Başı yere koydum. İki yandan tuttum. Hazır. Sol bacağı bıraktım. Sağ dizi kendime çekiyorum. Dizi bük. 1. Açabiliyorsan hafifçe yavaş yavaş açıyorum. 2. Hamstringleri açıyorum. 3.
4, 5. Sol tarafa geçtim. 1, dizi bük, göğüs kafesine doğru çek. 2, 3, 4, 5. Şimdi karın kaslarını çalıştıracağım. O yüzden başımı kaldırıyorum. Hazır. 1. Dizi çekebilirsin. Açabiliyorsan hamstringlerini hafifçe dizi bükmeden. 1, 2, 3. Başı kaldır. Boyun kaslarını da kullanıyorsun. 4, 5. Ağızdan nefes verebilirsin şimdi. 6, 7, 8, 9, 10. Diğer bacağa geçtim. Sağ bacağı uzattım, yere koymamaya çalışıyorum. Hazır. Dizi bük ya da açabiliyorsan dikkatli bir şekilde aç. 2, 3, 4. Karın kaslarını hisset. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şimdi iki ayağımda hula hoop'ta destek aldım. Başım yerde. Hazır. İki yandan tut hula hoop'u ve hula hoop'u başının üzerine doğru çekiyorum. 1. Kalçayı hafif kaldırabilirsin. Şimdi ayakları yere değdirme, uzat. 2. Çektim hula hoop'u. Bacaklar gergin. Nefes verdim. Nefes al. Up. Nefes verdim. Burada hamstringleri hissettim. Nefes al. Karın kaslarını hisset. Nefes ver. Evet. Son 2. Nefes al. Baş yerde. Karın kaslarını sıkıyorsun burada. Yorulursan dinlenebilirsin. Tekrar devam ettim. Ve nefes verdim. Kal burada. Nefesi düzenliyorum. Hula hoop tam gökyüzüne doğru yere paralel gibi düşündüm. Hazır. Bir, başı kaldıracağım karın kaslarımı kullanarak boyun kaslarımı da kullanıyorum. 1, 2, 3, 4. Bakın burada karın kaslarını tamamen kullanıyorum aktif halde. Üst karın kaslarım, alt karın kaslarım, boyun kaslarımı kullanıyorum ki boynumu incitmiyorum. Bacaklar gergin. Hula hoop'tan ellerle destek aldım. 5. Baş burada dize doğru düşünebilirsin. 6. Baş dize çek. 7. Nefesi unutma. 8. 10'a tamamlıyorum bunu. 9 ve 10. Şimdi burada kalıyorum. 1. Bacaklar gergin. Alt karın içeride. 2. Karın kaslarımı hissediyorum. 3. Kalçayı da sıkabilirsin burada. Glut kaslarını. 4. 5. 6. Son 2. 8. Son 2 daha. Ve 10.
Dinleniyorum. Şivalaşkom kızımız. <laughs> Bir dakika Şivacığım. Dinlenirken hula hoop'u biraz ileri iteceğim. Şiva izin verirse. Kollarımı hula hoop'a yasladım. Bu arada hula hoop'unuz en az 1 kilogram olmalı. Dışı köpük, yumuşak malzeme olursa sizin için daha rahat olacaktır. Açıklamada hangi hula hoop ile pratik yaptığımın linkini atacağım. Evet, 1, hafifçe sırtı yumuşat. 2, karın kaslarını yumuşat. Şimdi dinleniyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Hula hoop'u bıraktım. Pilates lastiğine geçiyorum. Burada kalçayı çalıştıracağız biraz. Hemen dizimin biraz üzerine yerleştiriyorum bu şekilde. Ağırlığını, direncini kendiniz başlangıç seviyeyseniz ona göre ayarlayabilirsiniz veya orta seviye. Ellerim omuz genişliğinde açık. Dizlerim kalça genişliğinde açık. Önce nefes aldım. Alt karnı içeri çektim. Bu şekilde çökmüyorum. Nefes al. Kürek kemiklerini sırtımdan aşağı doğru itiyorum. Kalça çok yukarıda değil, aşağıda da değil. Ortalıyorum. Nefes al. Ayaklar yerde. Nefes verdim. Avuç içimi yere bastırıyorum. Nefes al. Sol dizi dışa doğru büktüm. Bu pileyen köpek pozu aslında. <laughs> 1, 5 nefes. 2, glut kaslarını sıkıyorum. 3, yani burada kalça kaslarını. 4, 5, beli sıkıştırmıyorsun burada. Sırt kaslarından, karın kaslarından destek alabilirsin. Bıraktım. Diğer tarafı yapacağım. Göstermek için buradan dönüyorum. Hazır. 1, pileyen köpek. 2, 3. Benim 2 tane köpüş çocuğum var. Biri kız, biri erkek. Onlar sabah böyle piliyor. Oradan aklınızda kalsın. 4 ve 5. Diğer tarafa tekrar geçtim göstermek için. Şimdi kalçamdan bir daire hareket yapıyorum. 2, dışa doğru kalçayı açıyorum. 3, 4, derin nefes al, ver ve 5. Diğer tarafı yapıyoruz. Döndük. 1, 2, kalçanı sıkıyorsun. 3, 4 ve 5. Burada duralım. Diğer tarafı dönünce yapalım. 1, 2, 3, 4, 5. Diğer tarafa geçmeden 1, 2, 3, 4, 5. Diğer tarafı da gösterelim.
1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi yüzüstü yatıyorum. Dizleri büktüm. Elleri birleştirdim. Çeneyi yere koydum. Hazır. Dizi yukarı çektim. Nefes al. Diz yukarıda, kuyruk kaslarını sıktın. 1, 2. <clears throat> Derin nefes al. Derin nefes ver. Glute kasların aktif. Aktif. 3. Yani burası. 4. Ayaklar bitişik. 5. Şimdi bunu 1 up, 2 up, 3 up, 4 up diye devam ediyorum. 5 up, 6 up, 7 up, 8. Glute kasların yanabilir. Bu normal çalıştığının göstergesi. 7 up, 8 up. Benim yandı. 9 up, 10 ve dinlendim. Dinlenirken yukarı bakana geçebilirsin. Başlangıç seviyesiysen dirsekler yerde, göğüs kafesini açıyorum. Kürek kemiklerim aşağı doğru, çene yere paralel. Bacaklarım aktif. Bu değil, bu. 1, 2 veya elleri avuç içini kullanarak bu şekilde yukarı bakanda kalabilirsin. 2, 3, 4. Şiva sinek yakalıyor. Evet anneciğim, bacağıma konuyor. Onu yakala. Tot yap. 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Puppy pozu gösterelim. Aktif puppy poz yapıyorum. Aktif puppy pozda biraz kuyruk sokumu içeride oluyor. Şimdi pasife geçiyorum. Göğüs kafesini yer çekiminin etkisiyle yere bırakıyorum. Çene yerde, yapabiliyorsan yap. Yapamıyorsan burada kalabilirsin. Zorlama kendini. Ben yapmayı tercih ediyorum. Göğüs kafesim yerde. 5'e kadar sayıyorum burada. Nefes daha yumuşak. 1, 2, 3, 4, 5. Son en sevdiğim omurga hareketini yapıyoruz ve bitiriyoruz pratiği. Nefes al. Kalça ve baş sanki birleşecek gibi düşün. 1. Göğüs kafesini karşıya açtım. Nefes verirken bu pozun adı cat cow. Baş pelvise gelecek gibi düşün. Gelmiyor ama rotasyon bu şekilde birbirine bakar. Tekrar nefes aldım. Cow pose. Nefes verdim. Nefes al. Nefes ver.
Cat pose. Ve çocuk pozuyla pratiği bitiriyorum. Son 5 nefes burada. Nefesin daha yumuşak. Ağaçların hışırtısını dinleyebilirsin. Rüzgarın sesini, nefesin sesi. Ve yavaşça bağdaş kuruyoruz. Tabii pilates bandı da buradaymış. Evet, bugünkü pratiğimiz hula hoop ve pilates bandı odaklıydı. Yaz pratiği olarak düşünebilirsiniz. Kalçamızı çalıştırdık, karın kaslarını çalıştırdık. Siz de pratiği bence hemen şimdi benimle birlikte yapabilirsiniz. Ya da videomu sonra tekrar açıp istediğiniz kadar izleyip pratiğe devam edebilirsiniz. Beni beğendiyseniz, kanalımı beğendiyseniz, pratiği sevdiyseniz lütfen likelamayı ve abone olmayı unutmuyorsunuz. Şimdilik hoşça kalın.